yirmi yedi Ekim iki bin yirmi dörtteki MasterChef Türkiye bölümünde heyecan zirvedeydi. Yarışmacılardan ilk turda, nar temasını kullanarak özgün bir tabak hazırlamaları istendi. Ezgi, bu turda adeta şov yaparak Mehmet Şef'ten kaşığı aldı, resmen mutfakta parladı. Yaptığı tabakla herkesi şaşkına çeviren Ezgi, "Bu iş böyle yapılır" dercesine diğer yarışmacılara gözdağı verdi. Onu takip eden isimler Nigar ve Erim oldu. Bu turdan sonra zaten yarışmanın tansiyonu iyice arttı. İkinci turda ise kıyasıya bir rekabet yaşandı. Son dörde kalan Kerem, Hakan, Semih ve Alper, Danilo Şef'in ünlü Vitello Tonnato yemeğini hazırlamak için tüm yeteneklerini sergiledi. Ancak Hakan, yemeğin hem kıvamında hem lezzetinde istediği sonucu yakalayamayınca diğerlerinden bir adım geride kaldı. Şeflerin kararı sonucunda bu hafta vedayı Hakan etti. Vedasıyla hem kendini hem de arkadaşlarını üzdü. Çünkü son ana kadar gerçekten pes etmemişti. Özetle, Hakan bu hafta elendi ve MasterChef hayallerini yarıda bıraktı. Bakalım önümüzdeki haftalarda bu kıyasıya mücadelede sıradaki elenen kim olacak?